Son dakika Selahattin Eyyubi Mahallesi'nde çöpe atılan bir bebek iddiası var. Şu an tam detaylar öğrenmek için güvenlik kameraları kontrolü yapılıyor. çöpten bir çocuk sesi çıktı. Onda çöpçüler çöpçüler buldu. Eee polisi aradı. Polis geldi. Polisten sonra ambulans geldi. Ambulanstan sonra sonra da zaten olay yeri inceleme geldi. Çocuğun, çocuğun parçalandığını parçalandığını söylediler. şurada direğe direğe asılı olduğunu söylediler. Poşet, poşete poşada koyup direğe direğe astıklarını söylediler çöpçüler. Ya Allah işleyesin derim. Başka da bir şey demem yani. Millet herkes herkesin çocuğu olsun diye servet harcar. Ama çocuğu çocuğu olan da çocuğu şöyle getir, getirir çöpün içine atar. <laughs>